Evet arkadaşlar, 9 Mayıs 2023 günü ipek böceklerimiz geldi. Gördüğünüz gibi çerçeve halinde geliyor. Altı bez. Üstünde kağıt var. Bu iki kutu arkadaşlar, 40.000 böcek var burada. Şimdi ilk kutu açılışını, ipek böceklerimizin açılışını sizlerle beraber yapıyorum. Öncesinde tavuk kutumuzu içerisine bir kağıt koyaraktan bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi ilk açılışı sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bismillah diyoruz. Şöyle yavaşça kaldırıyoruz. Şu şekilde kağıttan tutarak. Evet. Kutumuz yavaşça açılıyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz hem aşağıda hem yukarıda şu beyaz olanlar yumurtadan yeni çıkmış oluyor. Şöyle hafif üfleyerekten evet canlı olduğunu görüyoruz. Hepsi kafa kaldırıyor. Şimdi şöyle yavaşça ters çevirdik. Şuraya bırakıyoruz. Evet, geri kalan da şu diğerinde. Neyse, onu ayrı kutu ayarlayacağız. Onu başka kutuya koyacağız. Bu şekilde ilk kutu açılışımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi ise ilk yemleme, ilk yaprağı, dut yapraklarımızı hazırladık. Şu şekilde 5-6 yaprak adet yaprak. İlk anda arkadaşlar çok ince, bakınız şöyle kıl gibi. Böyle küçük küçük, minik minik. Şu şekilde daha ince de olabilir. Şöyle. Bu şekilde ilk anda böyle doğruyoruz. Evet, şunları biraz daha küçük yapabiliriz. Evet, bu şekilde biraz daha doğrayacağım. Şimdi aldık yaprağımızı elimize. Böceğe boğmadan şöyle seyrek bir şekilde, fazla yoğunluğu oluşturmadan böyle üzerlerine ilk beslememizi sizlerin önünde yapıyorum. Bu şekilde gayet seyrek. Bakın şuralar daha yoğun, siyah belli oluyor. Burada 40.000 böcek var. Büyüyecekler, büyüyecekler. Yani daha çoğalmıyorlar. Kuluçkadan çıktılar ve büyüyecekler, yer kaplayacaklar. Evet, şu anda ilk yemlemeyi yaptık. Şu boş yerlere de atacağım. Videodan sonra şuralarda güzelce kapatacağım ben. Diğerine de vereceğim. Bu şekilde hemen sarılırlar. Bakınız. Hemen atmayla. Gördüğünüz gibi sarıldı. Yani bir 2-3 dakika sonra hepsi simsiyah olacak. Bu yapraklar gözükmeyecek bile. Hemen üzerine yürüdü. Çünkü açlar. Uzak yoldan geldiler. Tabi Bursa'dan beri 2 gündür yollardalar. Acıktılar. Bu şekilde her yıl olduğu gibi böceklerimiz kumrumuza gelmiş oldu. Süreci her gün an be an sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Durumlar bu şekilde. Hoşçakalınız.